When I'm underneath the bright lights, when I'm trying to have a good time.
<laughs> Şöyle fotoğraf. Merhaba. Bu benim yeni kanalım. Burada video çekeceğim. Arada size uğradığım kaşarlıkları anlatacağım. <laughs> Ve benim yaptığım <laughs> Neyse. Öyle bir video olacak. Öyle bir video değil. Öyle bir kanal olacak. Hmm, arada cilt bakım rutini falan çekerim. Çok bakımlıyım ya sanki. <laughs> Kamera açmadan önce asla bu kadar çenesi düşük değildim. Neyse, size biraz konuşacağım. Anlatacağım şeyler olacak. İşte bir şeyler, video falan çekeceğim. Benim başka bir kanalım da var, onu biliyorsunuz. Dur. Ya da bilmeyin. Bu kanal herkesten gizli çünkü bu kanalı kimse yapmayacak. Bir kişi hariç. <laughs> En yakın arkadaşım. Onun dışında kimseye vermeyeceğim bu kanalı. Hiçbir arkadaşım bilmiyor olacak. Böyle işte sizler için daha rahat video çekebilmem için kimsenin bilmediği bir kanal olması gerekiyordu. O arkadaki gölge çok güzel. Havai adalar. Arkadaki gölgeyi izliyorum şu an. Neyse. Daha rahat video çekmek istediğim için böyle bir kanal açtım. Çünkü diğer kanalda iş yerindekiler, evdekiler, oradakiler, buradakiler, okuldakiler falan fişman. Bir sürü kişi var. Bir sürü dedim, kırk elli falan <laughs> abonesi var. Ama yani herkesin bildiği bir kanal olduğu için ben orada rahat değilim. Ama burada rahat olacağım. Böyle kocaman, kocaman çok, çok kocaman rahat olacağım. O sebepten dedim böyle bir kanal için. Düşeceksen düş artık. Bir saat çıt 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 ses yapıyorum. Ben yere oturur konuşurum. Heh. Ee, öyle işte o kirpiklerimin gölgesi çok güzel. Böyle. Hı. Uuu, ve tek renk bir arka plandayım. Bazen tek renk bir arka planda olacağım. Şu an sadece gölgemi izleyin. Bazen tek renk bir arka planda olacağım. Bazen daha farklı arka planlar hazırlayacağım ve e, sizler için videolar hazırlayacağım. Sizler için dediğim hani günlük vlog falan ya da işte ne denir mukbang gibi tarz <laughs> gibi tarz gibi videolar çekmeyi planlıyorum. Wow, gözlerim. Gözlerim ne güzel parlıyor. Oo. Wow. Harika öyle değil mi? Her neyse. Öyle işte, abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.